Herkese merhabalar. Sevgili hanımlar, bugün burada önümde görmüş olduğunuz örneklerimi size göstereceğim. Şimdiye kadar yaptığım örnekler ama hepsi değil, tamamı değil. Bir kısmı benim yazlık evimde kaldı. Biliyorsunuz ben köyde yaşıyorum yazları. Yazın köye gidiyorum, kışın İstanbul'a geliyorum. Örgülerimin, modellerimin bir kısmı oradaki evimde kaldı. Burada kalanları bugün sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın yaklaşık bir aydır örüp paylaştığım örgüleri size şimdi tek tek tanıtımını yapacağım. Bakın bu bir lif. Bunu yapıp paylaşmıştım. Lifin birini örerken diğerini örüyorum. Size gösterirken daha rahat, kolay olsun diye. Bakın bu bir sarı beyaz lif çalışması. Bu yine bir bebek battaniyesi yapmıştım. Ondan kalan motifler. Sevgili hanımlar, biliyorsunuz ben yaparken annem bana yardım ediyor. Şu küçük motiflerin çoğunu annem yapıp bana veriyor. Ben birbirine ekliyorum. Bu da aynı şekilde o motiflerden bir tanesi. Evet, bu da yine annemin çalışması. Bu böyle V şeklinde hanım dilendi, bey beğendi modeli. Şöyle V şeklinde yerleştiriyoruz bunu. Bakın şöyle bu V şeklinde olanın bir tarafı ön, şurası ön, diğer tarafı arka. Bunu kumaşla birleştirip elbise yapıyoruz. Bu benim yeğenimin elbisesi. Bir gün inşallah onu tamamlayıp vereceğiz. Bunu da annem yapmış. Bakın bana model çıkarmış incilerle, inci kolyesiyle. Bakın birkaç sıra iplikle örmüş. Arkasından kumaşla örmüş. Israrla kızım bundan da yap dedi. Ben de onu kırmadım. Bakın size bu arada onu da göstermiş olayım. Bu da annemin örgüsü. Bunu da annem yapmış. Bakın bu da oklava kılıfı. Bunu tamamen uzatıyorsunuz. Ucuna iki tane iplik bağlıyorsunuz. Duvara oklovanızı asıyorsunuz. Evet, bunlar yine bakın bebek battaniye parçaları. Daha tamamlayamadım. Şu anda bunları yapma aşamasındayım. Parçalarını bitirdikten sonra kenarlarının yapılışını ve kenar oyasını sizinle daha sonra paylaşacağım. Bu yine bir bebek battaniyesi modelimiz. Bakın pomponlu.
Evet, bu yine kadifeden yaptığım bir bebek battaniyesi modeli. Bakın zikzak şeklinde geliyor. Çift taraflı kullanılıyor. Evet, açık mavi yani erkek bebek için yine bir battaniye modeli. Bu yine çift taraflı bir örneğim. Bakın bunu da son geçen bir hafta önce falan paylaşmıştım. Bakın çift taraflı kullanılıyor. Bu çok kullanışlı bir model oluyor. Bakın bir karesi haroşa, bir karesi selanik şeklinde devam ediyor. Çift yönlü kullanılıyor. Erkek bebek için de kız bebek için de yapılabilir. Evet, burada yine hanım dilendi, bey beğendi modelim var iki tane. Bunları da şu anda yapım aşamasındayım. İleriki günlerde sizinle paylaşacağım. Bu da yıldızlı bebek battaniyesi modelim. Bakın çift renkli, renkli çalışmışım. Her iki yönü de kullanılıyor. Ben bununla kadife iplikten bebek battaniyesi yapıyorum şu anda elimde. Tam bitmedi. Bittikten sonra onun da kenar oyasını birlikte çalışacağız. Evet, yine burada turuncu beyaz çalıştığım bir bebek battaniyesi modelim var. Bakın 3 boyutlu bu da. Bu da gayet güzel. Her iki tarafı da kullanılabilir. Yine 3 renkli bir çalışmam. Bakın bu örneğimiz de çok güzel. Çok zevkli bir model. Renkleri de çok cici. Evet, burada yine bir yıldız modelim var. Battaniye. Bu da bebek battaniyesi için. Bundan da şu anda elimde çalışıyorum. Yakında onu da paylaşacağım sizinle. Evet, bir battaniye modeli daha. Bu da rengarenk. Bu da artan iplerimi kullanmıştım. Şu aradakiler lif ipi hanımlar. Diğeri bebe yünü. Evet, yine bu BİM'den aldığım iplikle çalıştığım bir model. Bu da çok güzel bir bebek battaniyesi. Bu da çift yönlü, astarsız da kullanılabiliyor. Evet, bu yine bir lif modeli, hasır lif modeli. Bakın küçük bir parça çalışmışım sizler için. Daha önceki çekimlerimde kullanmıştım. Evet, bu da böyle kalın bir iplikle yapılmış işkembe modeli. Tunus şişiyle yaptım bunu da. Tunus şişiyle yapılan işkembe modelim. Burada yine daha önce sizinle paylaştığım yıldız battaniyem var. O da daha yarım, bitmedi. İnşallah yakında bitireceğim onu da.
Evet, yine bir tunus işi, iki renkli çalışma. Bu da normal tığla yapılmış bir battaniye modeli. Evet, burada bebek tulumumuz var. Biliyorsunuz iki tane tulum aynı anda yapıyorum. Sevgili hanımlar, iki tane bebeğimiz gelecek biliyorsunuz. Biri kız, biri erkek bebek. Bu erkek bebek için hazırladığım tulum daha bitiremedim. Çünkü hem sizinle paylaşıyorum hem örüyorum. Onun için birinci bölümünü yapmıştım. Bu şimdi ikinci bölüm için beklemekte. Bunu da inşallah yakında bitirip sizinle paylaşacağım. Evet, bu da yine bir battaniye modelim. Bunu da daha tamamlayamadım. Şöyle yarım ama inşallah bunu da yakında tamamlayıp bitireceğim. Bu da lif ipiyle yapıldı. Bakın bu şekilde çok cici, hem yapılışı da zevkli, rengarenk. Yine artan ipliklerimi değerlendirdim. İplikler arttıkça devam ediyorum. Bu da yine bir bebek battaniyesi modeli. Bunu da yabancı kanallardan çıkardım örneğini. Bunun da örneği çok güzel. Bu da çift taraflı kullanılıyor. Ben bunu böyle pembe renkle yaptım, pek göstermedi ama krem rengiyle de bu şekilde olmuştu. Bununla da fena durmadı ama örnek pek göstermediği için tekrar çalışmıştım ben. Bakın gayet de hoş oldu. Her iki tarafı da kullanılabiliyor. Evet, biraz önce göstermiştim. Bu battaniyemizin de yapılışına şu anda devam ediyorum. Bitince paylaşacağız. Bu da yine tunus işi kadife battaniye modelim. Evet, bir modelim daha var. Herhalde her iki kanal için ayrı ayrı çalışmışım ki iki tanesi de hemen hemen birbirine yakın modeller. Bir modelimiz de burada pomponlu bebek battaniyesi. Bakın bu da çok cici. Bunun da her iplikle çalışabilirsiniz. Kadife iplikle de çok cici duruyor. En son çalıştığım yelek modelim. Bakın o da bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size fikir olmuştur. İstediğiniz modelimi yapıp paylaşabilirsiniz. Yorumlarda da sorularınızı sorabilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup like atarsanız çok memnun olurum. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.